Evet arkadaşlar. Yine en sevdiğimiz meralardan birindeyiz. Güzel küçük bir mera. Köpeklerimiz domuzu önümde buldu. Bunu uzun bir video haline getireceğim. Çünkü burada kim atarsa kamera açısına girecek. Biraz sabah güneşi karşımdan vuruyor çekimde, oradan sıkıntı olabilir ama domuz yaklaşık, köpeklerimiz yatakta, ses de geliyordur kadroya muhtemelen. Şöyle baktığımda evet, 250 metre önümde domuz. Köpeklerimiz yatakta. 3 köpek de başında. Şimdi Yahya kaptanımız domuzu kaldırmaya yaklaşıyor. Bakalım nereye çıksa göreceğiz, sesi duyacağız. O yüzden uzun bir video olsun istiyorum. Tek sorunumuz karşıdan gelen güneş. Evet, Yahya atışı yapıyor kaldırmak için. Evet. Bakalım zorlayacak mı? Hemen kalkacak mı? Bir önümde hemen çatakta. Bura küçük bir mera zaten. Gördüğünüz gibi İlker sağımda, Sezai abi sağımda. Özer tam sırtta direkt altında. Solumda Nuri Usta var. Bakalım nereye gidecek? Baştan sona domuzun yatak yapışından vuruluş anına kadar uzun bir çekim alacağım. Kameramın şarjı da bitebilir. Dünden biraz kullandım, doldurmadım ama.
Yukarı yarlığa mı gidiyorlar?
Yok yok. Sen yarlığın orada mısın?
Değilim. Direğin oradayım hala da ineyim mi yarlığın oraya diyorum.
Aslında iyi olur. Orada da atlatabilir o çayırın başında.
Yanaşıyorum aynen. Çok iyi olur oraya çünkü.
Evet.
Ben buradan yükseliyorum. Arkaya kaçmaz ama oradan kaçabilir.
Şimdi gidiyorum yarın başına.
Kalkmıyor, biraz inat ediyor.
Tekleme herhalde amına koyayım da bu artırıyor.
Yatakta köpekleri bağırtıyormuş biraz. Aslında çok yakın ama dere içi olduğu için orada bir çukur var. Köpeklerin sesi o yüzden net gelmiyor. Ama kalktığı zaman kısa sürede postada birisine uğrayacak. Köpekleri iyi bağırtıyor da. Sesi alabiliyorum. Evet. Patlat yayı patlat. Köpek kestirmeyelim ya. Evet, biraz hareketlendi.
Yukarı tut onu, sikeceğim belanı bak.
Geliyor.
Direkt tepeme atacağım salak.
Hareketlendi, çatırtısı geliyor. Evet, geliyor.
İyi durun geliyor arkadaşlar.
Biraz büyük bir domuz herhalde. O kadar silah atılmasına rağmen köpeklere karşı geliyor.
Köpeğin önünde. Yani 180 metre önümüze yaklaştı. Böyle keyifli bir mera. Burada illa atmak vurmak değil. Kime gitse görüyorsun. Köpeklerin mücadelesini direkt görüyorsun.
Özer özel. Özer özel. Söyle. Yarın başımdan paçka geliyordu ya aşağı burnuna. Bana ne biliyor musun? Geçemiyorum ben ya. Gelirim onun amına.
Sandalyeme oturdum. Şimdi yatak izliyoruz.
Ben şu an amına koyayım. Ben biraz yukarı çıkıyorum. Karşıdan arıza onların ben de. Aşağı uçta. Özel var. Karşı peşine geliyor galiba. Gelmesin abi. Muhterem abi arasın. Bende numarası yok. Bir şey yok. Tepeye bırakma dedi bana. Götünde galiba ya. Senin yanında.
Abi sen o tepeye çık. Niye bıraktın oraya, adım peşine gidiyorsun? Tepeyi tut orayı, bırakma orayı. İlk geldiğin yere tepeye çık hadi. Köpekleri bağırttı, korkuttu. Ciddi korkuttu. Büyük bir domuz demek ki. Bakalım. Evet, altta köpeğin bir tanesini kesti galiba.
Köpekleri kesti. Yani gözümüzün önünde köpekleri perişan etti. İlk defa da böyle bir şey oldu. Bu köpeklere ne yaptı ya?
Ne yapacak? Bağırttırıp korkuttu hayvanları.
İnşallah kesmemiştir ha.
Kaçmış olabilir ha. Demin o bağırttırdığın hengamede kaçmış olabilir. Köpekler fark etmemiş de olabilir. Ayık olun yani.
Orada Özer, orada, hala orada.
Pis bir hayvan ya.
Video beklediğimden daha da uzayacak arkadaşlar. <laughs> Kalkmıyor yani. Çok küçük bir yer. İki taraflı dünya mermi atıldı görüyorsunuz. Nasıl bir domuz merak ediyorum. Muhtemelen kara bıçak dediğimiz bazı genç domuzlar oluyor. Öyle bir domuz, erkek domuz. Bakalım kime çıkacak? Kime nasip olacak bu? Çıkmıyor. Çok derin bir orman değil. Yani güneş kameraya vurmasa net görüntü alacağız. Ama maalesef bu açıdan daha sağlıklı video olsun diye vuruş anı bir kapatacağım. Bu videoyu çıkış videosunu ekleyeceğim arkadaşlar. Bu uğraştıracak gibi gözüküyor biraz. Patlasa bir dakika içinde ekipte. O yüzden kapatmak da istemiyorum da. Yani iki kişi yaklaştı. Üç köpek başında ama kalkmıyor. Nasıl bir domuz? Ciddi merak konusu yani.
Yani bu kadar silah atmıyorsan nasıl bir domuzsun ki? Kalkmıyorsun. Sanki kalktı. Heh. Kapatıyorum ve çıkış videosunu ekleyeceğim arkadaşlar bu videoyu kesinlikle. Bu videonun devamı zaten oradan bir çatırtıyla yürümek olacak. Yürür yürümez de başlatacağım.